Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Driving School iki bin yirmi oynuyoruz. Arkadaşlar, e, arabadan bahsetmiş olursak B V M biliyorsunuz. Şöyle grafikleri çok iyi. Direksiyonu bıraktınız mı kendi dönüyor arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şöyle selektör var. Selektör iyi olmuş. Bir de şu arka ledler. Ledler beni benden alıyor. Şimdi sü- sürüşe başlayalım. Başladık. Çok güzel sesi var. Biraz sesli olabilir. Lütfen bunun yüzünden kusura bakmayın. Sesli olabilir. Lütfen abone olun. Bu ses yüzünden abonemizi kırmayın.
Ve, ve like atmayın.
otuzda gideceğiz böyle yavaş yavaş. Bir şuraya bakalım arkadaşlar. Ben hep istiyordum, gidemiyordum. Çıktık. Çıkıyoruz. Bir şey yok. Yine aynı. Şöyle rampalara gitmeye çalışıyorum daha çok. Neden bunu da bilmiyorum. Bu arkadaş neden kırmızıda geçti?
Değil.
Ara gaz, ara gaz vereceğim arkadaşlar. İşte burada da ara gaz böyle. Sesi yok. Ara gaz verince sesi olmuyor.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar.
Bakın şimdi. İşte kullanalım biraz da. İç biraz şey görünebilir. Cam file var.
Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Neden el fren çekiyorsun desen, benle araba geri geriye kayıyor, görüyorsunuz. El fren çekmezsek böyle araba araç geri geriye kayıyor. Aracı durduramıyorum. Dur lan. Araç kendi kendine gidiyor. Herhalde lanetlendi.
Evet ya lanet.
B V M'ye arka arkaya gidiyor, durmuyor dediğimizde lanetleniyor herhalde. Bir basalım gaz arkadaşlar. Rampadan iniyoruz. Bu ışıkta da geçelim. Her ışıkta durulmaz. Oo, bayağı kötü girdik. Bayağı kötü girdik. Kontrol edemedim aracı. Bir de bunun dönüşleri çok iyi değil. Dönüşleri ya profesör değilseniz, araba oyunların araba oyununa daha yeni başlıyorsanız bu oyunu yüklemeyin. Çünkü çünkü kontroller çok zor ama siz yine siz bilirsiniz.
Sana ne yüklenme. Evet yine de aynısını.
Böyle de ışığımız var. Böyle gözüküyor. Geçelim mi geçmeyelim mi? Az önce gördüğünüz bakın. Bıraktım el frenini kayıyor. Bakın görüyor musunuz? bir, iki. Onun için el freni çekili tutun her zaman. Bu da benden size bir ipucu olsun.
Evet.
Uuu, arkadaşlar adama fena giriyorduk. Burada da yokuş aşağı olduğu için araba yine gider. Ama frene de basılı tutabilirsiniz. El freni bir kolaylıktır. Aracı yerinde tutar. Ama e, böyle yokuş aşağı ya da böyle yokuş aşağı ya da böyle şeylerde kullanmanız tavsiye edilir. Zor bir şey olduğunda. Ama el frenini her zaman çekili tutamazsınız. Bunu eğitimde zaten hiç izin vermezler. Kursa gittiniz mesela, araba kursuna. Buraya hiç izin vermezler. Bir tek fren. Fren de aynı işlemi görür ama fren daha çok dayanıklı bir şey değildir. Ama bütün tekerlekleri tutmaz. Fren sadece arka arka tekerlekleri tutar ama bu el freni ikisini de tutar. Ön, ön tekerleği de arka tekerleği de tutar. Bu sefer hiç gidemez araba.
Biraz basalım arkadaşlar. Girmeseydik iyiydi. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ama daha araba oyununa yeni başlayanlar için bence direksiyon kontrolü kötü. Ve oyun İngilizce, Türkçesi yok zaten. Bunu, bu oyunu İngilizler yapmış ama çok iyi bir oyun. İyi yapmışlar. Ellerine sağlık. Benzin mi alsaydık? Benzin de az mı kaldı? Şu tarafa gidelim be arkadaşlar. Sizi de buraya göstereyim. Nasıl bir yer olduğunu göstereceğim. İki dakikamız kaldı. Bu çok kısıtlı bir süre. Arkadaşlar trafikte hız yapmayın. Ben ben yapıyorum çünkü oyundayız. Canımız gitmiyor ama siz gerçek hayatta canınız gidiyor. Arkadaşlar kesinlikle böyle şeyleri yapmayın. Benim oyunda yaptığımı, çünkü bu gerçek hayatta çok kötü şeylere mal olabilir. Driftmiş, bilmem neymiş, bilmem neymiş, öyle şeyler yapmayın gerçekten. Yapmak istiyorsanız da trafiğe kapalı bir alan olsun. Çünkü bunlar çok tehlikeli şeyler. Burada da bir drift atalım. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şöyle önde de led, led şey var. Araba kendinden kayıyor. Neden? Çünkü rampada durduk. Bize el freni, el freni lazım. Sportta biraz sesli olacak. Kulaklarınızı tıkayın.
Evet arkadaşlar, küçük bir drift oldu. Hepinize görüşürüz. Dediklerime uyun. Emniyet kemerinizi takın. Hız yapmayın. Drift de atmayın. Bunlar tehlikeli şeyler, yapacaksanız da trafiğe kapalı otoban olsun. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Like, like atıp yorum yapıp abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz.